Kremanın peki bir özelliği var mı? Hazır krema mı?
Evet, hazır. Aynen öyle. Burada biraz tereyağı, parmesan atıyoruz.
Ha, parmesan bir de mi parmesan atıyorsun?
Kesinlikle. Çünkü bunu çok fazla sıyırmıyorum. Aromasını alıyorum burada sadece.
Tamam.
Senin için özel bir şey tasarladım. İstakozun bildiğin yarısını ben tabağa koydum.
Zaten en pahalı şey ıstakoz lira. Kaç para abi ıstakoz?
Şu anda kilogramı yedi yüz elli T L.
Bir ıstakoz kaç kilo?
Benim aldığım bir buçuk kilo.
bin yüz lira. Çüş. Oha, zaten iki bin liranın bin yüz lirası ıstakoz.
Şimdi bunun bir de havyarı var üzerinde, öyle değerlendirelim.
Bu mesela ne havyarı abi? Anlamam havyardan da havyar da sevmem.
Biz senin için en özelini aldık.
Ver bakayım abi.
Şimdi siyah havyar.
Üstüne koyma da o yanına manına koy ya.
Şey çok güzel çıktı.
Şimdi son olarak güzel bir kaşık havyarımızı koyuyoruz.
Kaç yüz lira koydun şu an buraya?
Tepesindeki şeye taktı.
Ya şu anda bunun parası tarif edilemez ya.
Evet.
Önemli olan mutlu olmak.
Havyarla mutlu olan bir insan ben hayatımda duymadım. Havyarla mutlu oluyorsan bir sıkıntın vardır zaten ya.
Biz burada akşamları havyar yiyoruz, öyle deme.
Abi hadi git ya, Allah aşkına hadi git ya.
Kızcağız bir.
<laughs> Akşamları havyar yiyor.
Bak bak bak.
Yiyeyim mi ben bunu, atayım mı bu?
Ha. Ha.